Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizlerle birlikte G T A San Andreas'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Ryder'ın görevinde trene baskın yapmıştık. Ee, trende mermi kaçırmıştık. Son görev bunu yapmıştık. Şimdi Ryder'dan bir görev daha alalım hemen. Ee, bu, bu bölümde Ryder'ı bitirmek istiyorum. Van'ı aldık, şimdi nereye gidiyoruz acaba? Oregon Docks. Nereye abi orası? Bir bakalım hemen. Ee, şöyle gidelim abi biz oraya hemen.
Roll this van without killing.
Evet arkadaşlar, şimdi biraz yaklaşmış bulunmaktayız. Şuradan bir sol yapınca büyük ihtimal şuradan sol sağ falan ama yaklaştık yani. Arkadaşlar bu arada videomu izlediğiniz için teşekkür ederim, tekrardan like attığınız için de. Çok teşekkür ederim diyecektim. Az kalsın devriliyordu araç. Heh, geldik zaten yakında hemen. Abi dur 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 dur, araç çok tehlikeli şu an. Şöyle geldik, ne yapacağız abi, burası neresi? Liman mı bura? Liman gibi gözüküyor. Durduk. Şimdi burada araç falan geldi, ne diyor? Şey, kapının şeyini patlat diyor. Ha burası. Aa, asker lan. Biz nereye giriyoruz? Burası askeri mekan. Baksana askerlere. Bu, bu adamlar bizi yer yer. Abi şuradan çık. Oğlum bu adamlar bizi yer. Lan biri geliyor. Neyse, adamların elinde en azından tabanca var da bir şey yapamıyorlar. Ne yapacağım abi ben şimdi? Oo, sıkıyor. Canım.
Warehouse and keep these motherfuckers busy.
Lan içeride adamlar var. Heh, bitti değil mi içerideki adamlar? Tamam, içerideki de adamlar da temiz. Şimdi ne yapacağız? Forklift'e bin. Binelim abi. Ryder'ın canı da var.
I watch our backs while you use the forklift to collect the crates.
Ben bunları araca mı taşıyacağım? Tamam. Birinciyi aldık.
Okay.
İkinciyi aldık. Ve şimdi üçüncüyü de aldık.
Shit.
Üçüncüyü koyduk ve Ryder'a sıkıyorlar abi. Adamı halledelim hemen. Ryder'ın ölmemesi lazım. Şunu hemen bir halledelim abi. Ee, tamam, şimdi dördüncü almaya geldik. Ryder'a sıkıyorlar. Lan alamadım dördüncüyü. Lan Ryder ölecek. Bekle şu. Ryder'a sıkanları bir halletmem lazım. Üç tane kutu kaldı. Hemen şuradan alayım da şunu. Aldım dördüncüyü de.
Dördüncüyü koydum ve Ryder'a sıkan var abi.
Now don't.
Tamam, onu da hallettik.
They crawling out the woodwork.
Ha, nerede diğer ikisi? İkisini nereden alacağım?
They got more crates outside, C J.
Şuradakiler olur mu? Olur ya herhalde, neden olmaz. Abi Ryder'a tekrardan sıkan mı var? Tamam, bunu da hallettik. Şimdi şöyle beşinciyi de alalım abi. Beşinciyi de koyduk. Ve sonuncuyu da aldık.
Punk ass National Guard.
Ryder'ın canı bayağı gitti. Sonuncuyu da koyduk şimdi.
Come on, C J. We got enough. C J, get up front and drive us out of here.
Aha, asker geliyor. Gelme. Gelme.
Yeah, what you gonna do now, huh?
Nereye gidiyor? Nereye geliyorsun? Tamam, şimdi aracımıza bindik. Nereye gidiyoruz? Sarı olan yere. White Vault'taki yere git. Tamam. Gidim abi. Hayır hayır hayır, devrilme. Hayır. Sakın. Lan ad-, askeri araç geldi.
It's cop.
Kornaya basınca atıyormuş. Atak var bir tane. Abi askeri araç arkamızdan. Lan aşağıda mı kaldı oraya, yapma. Şaka.
I ain't rolling with you no more, man, till you off that water, homie.
Abi yapma yapma. Gördüm o kırmızı yeri şu an.
It mess with your mind.
Whatever you say, fool.
Baba sıkıyor lan. Sıkma.
You don't know what's going on.
And what that mean?
I ain't listening to no more of your bullshit.
Allah, polisi de ezdik maşallah. Çok iyi, müthiş.
We got the gun. You ain't no gangster, homie.
Buradan geçiş yok. Nereden geçiş var?
You what, smooth? You don't want no trouble.
Var mı buralardan geçiş? Vardır inşallah.
It wouldn't no real if it came and hit you in your cheeks, homie.
Var.
What you could do if it gave you a hit murder.
Oğlum bu araç yukarıda patlamadı mı?
I ain't listening to you, Carl.
Nasıl burada oldu? Neyse. Geldik hemen. Neresi abi orası? Burası mı? Lan polisi ezdim lan. Neyse. Görev verdik, güzel.
That shit was tight.
Kolay görevmiş. Yine para yok. Polis de yok. Şimdi bakalım. A, R bitti. Ne kaldı? C kaldı abi tek. Hemen C'ye gidelim. Lan iki saattir gidiyorum, yol ne uzunmuş be. Daha varamadık. Hah, sonunda vardık. Şurada. Güzel abi, ne bu yol uzunluğu nedir ya? Neyse gelelim. Şöyle. Alalım. Ney? Burning Desire adlı görev. Ne diyor? Molotov, Los Santos'ta bir molotof saklanmış. Onu git al diyor. Tenpenny'nin sakladığı bir molotofmuş. Hemen gidip onu alalım abi. Evet, şimdi o molotofun oraya gelmiş bulunmaktayız. Nerede abi araç? Ha, burası mı? Bu ara mı? Dur, oyuna bir şeyler oluyor abi. Aynen, şunu bir alalım biz. Şimdi aldık biz bunu. Ne diyor? Gangstar'ın evine git diyor. Gidelim abi hemen. Evet, şimdi o gangstar'ın olduğu yere doğru geldim ben. Nerede abi? Window pat. Ne diyor? beş tane pencere var diyor. Onu patlat diyor.
You want to?
Aa, kekolar var, bunlara sıkıyoruz. Geliyorlar lan.
Who got issues now, bitch?
Aa, onlar da bize sıkıyor. Tamam, şu camlar patlıyor mu abi?
Patlıyor. Birinciyi yaptık abi. Tamam, ikinciyi de yaptık. Ha, Keko.
You happy Uh, just fuck you then.
Gel lan. Aa, çelik gerek. Ver. Lan kim sıkıyor? Kim sıkıyor bana? Lan onu sal, onu sal.
Welcome to America, asshole.
Heh. Ben onu da bir... Lan onu bırak.
Get out of my face.
Dayı onu salar mısın? Heh. Kırdık abi, hemen şunu da atalım. Bunu da yaktık. Şimdi bunu da yaktık abi. Sonuncu herhalde bu. B- bütün pencereleri kırdık, yaktık. Şimdi ne yapacağız? Aha. Kapı mapı kırıldı. Aa, adam yanarak çıktı lan.
The smoke is choking me!
Hayda. İçeride bir ablamız kalmış. Onu kurtaracağız değil mi kesin? Heh, bir de can verdin. Aferin. Girdik bakalım, hadi bismillah. Ne o mavilik? Ne yapacağız o mavili abi? Burayı mı gösteriyor? Nereye gösteriyor mavilik? Aa, yangın söndürme tüpü. Alak mı? Ha, bununla o yangınları söndüreceğiz. Kapı. Üst katta abi o. Heh, tamam. Üst kata da çıktık. Çok kolay buldum ha, şans eseri. Hemen şurayı bir
Stand back.
Put it out!
söndürelim abi. Burayı da söndürdük.
Oh God, I'm so scared.
Şimdi ablamızı kurtardık. Aha, ev yıkılıyor. Ev yıkılıyor. Çok güzel. Gel benimle. Aa ya dur lan, yanacağım.
I feel the floor giving way!
Ablacığım bir susar mısın lütfen? Tamam, şimdi burayı da yaptık. Seni de şöyle bir söndürsek.
Shit, the house is collapsing!
Tamam, burayı da yaptık. Gel abla. Gel buraya. Şimdi aşağı indik. Ha, ben nereden gideceğim? Ha, buradan gideceğiz tabii. Şimdi bu yangını da söndürdük. Gel. Aha, çıkışı bulduk. Gel gel. Çıktık abi, güzel. Lan arkada nasıl kaldı ya? Şaka mısın sen? Gelsene buraya. Gel buraya. Yanıyorum bak. Heh, geldi, tamam.
Hey man, I owe you my life.
Hayatımı kurtardın dedi ve hadi bakalım.
I was nearly dead there for sure.
C J de işinde hızlı zamanları C J abimizin.
Hey, you look pretty shook up, girl. You want me to take you home?
Yeah, please, thanks.
Tamam hadi bin teşekkür ederim yani. Evine de geldik şöyle.
Denise, Denise Robinson. Give me a call sometime.
Adını filan soruyor.
We should go out or something.
Tanışıyorlar işte filan.
Yeah, I like that.
Okay, I'll catch you later, C J.
İşte görüşürüz filan dediler, abla evine girdi. Abi hiçbir şey almadık bu sefer. C var mı abi? Var. Hemen C'ye doğru bir yola çıkalım. Ne diyor? Denize artık kız arkadaşın diyor. Onu mutlu etmek için onu barlara filan götür diyor. Hiç uğraşamam. Belki uğraşırız ama. Arkadaşlar biz serbest dolaşma filan yapabilirim. Ya bütün bölümleri bitirince ya da şöyle on üçüncü on beşinci bölümde filan yaparım. Serbest dolaşma. Yani görev hariç bütün şeyleri deneriz. Ne bileyim askeri filan basarız. O şeyleri yapabiliriz. Tren süreriz. Onları yapabiliriz serbest dolaşmada. Biz şimdi C'ye doğru gidelim. Abi kikolar sıktı, lastiğim patladı. Çok güzel abi. Helal, helal olsun size, aferin. Neyse bu için, bu bizim için bir sorun değil. Abi araç çok değişik oldu. Neyse geldik buraya. Yine abi. Telefon çaldı, açalım hemen.
What's up, sweet?
Aa Sweet aradı, kapattık. Aa S çıktı abi. Şurada bir S'miz var. Tamam. Şu C'yi bir bitirelim, ondan sonra yine S'yi yaparız abi. Gray Importers adlı görev. Ne diyor? Ee, Ballas ve Rusların bir anlaşması varmış. Dokta git ve onları boz diyor. Bozalım abi bir araç.
Piece of shit cab is going to overheat. Come on, you need to exercise more.
Neyse şöyle araca bindik abi. Lan bu daha hızlıymış da biz oraya doğru gidelim. Yol bayağı uzunmuş, git git bitmiyor ya. Bu bölümde çok fazla yolda süre harcadım da ben nasıl olsa keserim abi orayı, siz sıkılmayın. Ben orayı keserim abi.
Well done. Brilliant drive.
Şimdi biz buraya doğru geldik. Burada ne yapacağız şimdi? Şimdi anlarız abi. Kırmızı bölgeye geldik. O araba filan şekil abi. Ne Ballas ve Rusyaların Ballas ve Rusların bir anlaşması filan varmış. Bozacağımıza göre fight çıkaracağız abi. Silah mermimiz var mı? Az. Aha geliyor lan. Elinde S M G var abi, o adam bizi yalar. Şu te Şunu patlat, şunu patlat. Geliyor. Allah, her yere şu S M G'yi alabilir miyim? Of çok iyi silah be. Lan lan lan.
Got issues?
Tamam. Baba nasıl sıkıyor? Kapı nasıl açıldı?
Asshole.
Bunları da hallettik abi. Şu çelik yeleği almıyorum lan, o çelik yeleği.
Can I have this?
Bir gaza geldim abi. Şş, ne sıkıyorsun?
Don't blame me. Blame yourself.
Abi S M G tek atıyor be. Çok iyi silah. Allah adam.
America.
Adama bak ya. Sürpriz yumurta gibi çıktı oradan.
Ah, you so kind.
Var mı burada bir şey? Aa cam var, alak.
Oh, paraları da alalım abi. Şu mermiyi de alalım.
That's all you got?
Ne sıkıyorsun abi arkadan? Çelik yeleği alabilir miyim? Tamam. Oo, iki tane S M G mermisi. Alim abi. Aha. Bütün millet burada. Dur dur dur. Sen de öyle abi. S M G skillimiz arttı diyecektim ki burada panayır var. Dur abi. Lan mermi biteceği zamanı buldu. Ne oluyor lan? Bu kadar mı burası?
I like to share too, thank you.
Tamam, bu mermiyi de aldık. Şuradan zıplayabilir miyiz? Buradan da çıktık. O ne lan? O ne? Keleş mi o? Oo, keleş. Severiz abi. Kullanalım. O zaman aldıysak. Şşş, selamünaleyküm kardeş.
You having a good day now, ass?
Var mı abileriniz?
Look, we could do business. Now fuck you, Amerikanski.
O ölmüyor mu lan?
I'm gone.
O adam ölmedi mi az önce?
Doing business in America.
Dur lan, ne sıkıyorsunuz kekolar? Mermi bitiyor. Adam kaçıyor. Dur, ona niye sıkıyorsun kardeş? O adam sana ne yaptı? Lan koş koş koş, adam kaçıyor. Sıkma sıkma sıkma. Adam kaçıyor.
You want to ran away?
Koş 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 koş. Adam kaçıyor lan, şu al motoru. Bin motora. Patla, öldüreceğiz abi. Pa- öldüreceğimize göre patlatacağız da aracı. Hop, patlattık abi aracı. Yine para almadık. Saygı da almadık. İyi ya, böyle boş beleş çalışıyoruz biz de. Şuraya bir girelim abi. Bir bakalım neler var neler yok. Şimdi S var abi. Başka bir yer kalmadı. Telefon falan çalacak mı? Telefon falan da çalmadığına göre arkadaşlar bu bölümlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.